Merhaba dostlar, ben Buğra. Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım efendim. Evet arkadaşlar, bilenler bilir. Önceden bir kanalım vardı. yirmi iki bin, yirmi üç bin abone. Öyle gidiyorduk. Kanalı arkadaşlar çaldırdım. Evet. Biraz benim eşekliğim. Hatta biraz değil, yüzde doksan dokuz benim eşekliğim. yüzde bir de profesyonellerdi. <laughs> yüzde birlik iyi kandırma bir şeyleri vardı. Hala da mail atıp bu şu anki kanalı da çalmaya çalışıyorlar. Gerçi onların amacı sadece kanal çalmak değil arkadaşlar. Böyle bir sizi Tonga'ya düşürdüğünüzde zaten bilgisayarınızdaki ne kadar kayıtlı şifre varsa hepsi onlara gidiyor. İşine yarayanları alıyorlar. Yani sadece YouTube kanalı için yapmıyorlar bunları. Yani demem o ki o kanal gitti abicim. Zaten YouTube tarafından da silindi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber üç tane minigame'i deneyeceğiz. Ee, zaten bunların çoğu Adnan ve Hasan'da. Eğer yayınlara geliyorsanız biliyorsunuzdur muhtemelen. Ama genelde her zaman oynadığımız değil de bu sefer farklı olanları deneyeceğiz. Çünkü bıktık artık arkadaşlar. Yeter ya, bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
O yüzden şimdi ben hemen şuradan bir açayım. Rahatsız etmeyi. Gönder bakalım Adnan. Gönder Adnancığım. Canım kardeşim benim. Oha, bu ne lan? <laughs> Evet, Yiğitler Arenası mı oynayacağız ilk? Bir kişi mi eksik? Kimler var şimdi? Kral, Kit oyunda. Evet, Rayman diye isim geliyor ama Eymen.
Derdim olsun, kadehler dolsun.
Yusuf ağlamak istiyor. Yakışıklı Buğra. Ahmet Babali, C J fanı Aref. Bir kişi yok mu ya? Bir kişi bulamaz mıyız? Kulüpten mulüpten falan filan. Bulamaz mıyız? Yok. Tamam o zaman abi. dokuz kişiyle oynayalım. Yapacak bir şey yok. dokuz kişiyle oynayacağız. Şimdi arkadaşlar buradaki mevzu ne biliyor musunuz? Çok basit. Yiğitler Arenası'ndaki mevzu şudur. Ben bir savaşçı seçiyorum. Herkes o savaşçıyı seçiyor. <clears throat> Ve ayrıyetten ben emoji attığımda V S başlıyor. Direkt başlamıyorlar. Şimdi ben bir savaşçı seçeceğim kanka. Tamam mı? Bunu hemen göstereyim. Daha önümüzde bir sürü minigame var arkadaşlar. Abi bu videoda üç tane falan göstereceğim ama bunlar seri olarak gelecek size, merak etmeyin. Abi önce o zaman, e, güzel bir savaşçı böyle şey, Sütü. Bence Sütü on numara abi. Seçin abi Sütü'yü. Umarım vardır sizde Sütü. Chat kapalı mı burada? Kapalı. Kimin yüzünden kapalı chat? Evet, Sütü'yü seçiyorsunuz abicim. Ben de hemen oradan Mike'ı seçeyim, bir dakika dur. Ben de Mike'ımı seçeyim. <clears throat> Çünkü ben ortaya geçeceğim. Emoji atacağım abi. Zıp zıp var mı? Zıp zıp. Tamam. Okey. Evet, hazır verin başlayalım abicim. Hızlı hızlı ilk mini game'imizi oynayalım. Hadi bakalım. Yiğitler Arenası. Hazır verin başlayalım. Tamam. <laughs> Şu an şeyde bu arkadaşlarla Discord'dan konuşuyoruz arkadaşlar. Orada yazıyorlar. Onlara gülüyorum yani. Kendi kendime gülmüyorum arkadaşlar. Ben deli değilim, tamam mı?
Ben deli değilim. Ben deli değilim.
Evet, ben geçiyorum ortaya.
Emoji attım da V S başlar. <laughs> Şizofren. Oo, şşş. Sakin ol Zehra. Evet üç, iki, bir, let's go. Hadi bakalım başladı. Kral, kral bir bu arada Stu'da avantajlı. Kral çünkü sever Stu'yu. Bakalım birinci olabilecek mi ama? Evet bu böyle bir mini game arkadaşlar. V S mini game'i. Çok güzel. altı kişi kaldı. Kitle kral kapışıyor sanki şurada. Oo. Oo sen neler diyorsun ya? Kral cici mi olacak? Ay kral cici oldu.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Evet çok güzel. Devam ediyoruz. Ağlamak istiyor gitti. Kit oyunda yakışıklı Bora C J fanı Arif kalmış. Evet Zehra'ya bak sen ya. Sen Zehra'ya bak ya. İyi dayandı bence Zehra. İlk üçe girdi yani. Evet güzel. Herkes tek bu arada arkadaşlar. Oo çılgınsın.
Çılgınsın man.
Kit oyunda Arif V S atıyor. Kim kazanacak? Evet. Çok güzel. İkisi de güzel gidiyor şu an. Arif'in üç yükü var. Kit oyundan iki yükü var bu arada. Evet burada tehlikeli ya. Her yerden mermi yiyorsun. <laughs> Dikkat etmen lazım. Evet biraz action olsun ama hızlı bitirelim. Daha önümüzde bir sürü mini game var. Hadi hadi.
Tabii efendim.
Oğlum bana, bana niye vuruyorsun? Yakın kullanma. Yanıyorum. Ölüyorum arkadaşlar, yardım edin. O kim kazanıyor? Lan Arif mi kazanacak yoksa? Oy çok güzel şu an var ya, acayip zevkli gidiyor. Arif'in üç yüz canı kaldı. Lan ölmedi yine. Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Bir darbeye gidecekti var ya. Kit. Bir darbeye ikisi de giderdi gerçi. E, çok güzel. Ben şuradan takip edeyim. Bana geliyor ondan sonra. Yakın kullanıyorlar. <laughs> Harikasınız abicim. on numarasınız. E, canları dolsun diye bekliyorlar muhtemelen. Arif'e bak sen ya. Ama Adnan G G oldu ya. Ona üzüldüm ya. Adnan Sütü'yü sever. Adnan birinci olur diye düşünüyordum ama yemedi. Oha. Hiper açtı. Hiper açtı. Kaçıyor. Abi ikisi de başa baş gidiyor neredeyse ha. Bayağı iyi oynuyorlar bu arada. Elimdeydi abi pardon. <laughs> E, başta sen bana iyi vurdun Zehra. Evet hadi bakalım. Devam edin arkadaşlar. Bunu da yamuk yapmış. Bari şunu ortala bir sonraki şeyde yayında. Akşamki yayında bunu ortala. Adnan bu biraz şeyde duruyor. Yamuk duruyor. Evet güzel evet. Evet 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 artık bitiyor. Bitmesi lazım artık. Ne oluyor lan? Oy oy iki oyunda kazandı. Evet tebrikler kardeşim benim ya. Güzel. Sardı. altı kişi de izliyor. <laughs> Diğerleri de izliyor. Evet arkadaşlar ilk mini game böyleydi. Hemen e, hız kesmeden ikinci mini game'imize geçelim. Evet ikinci mini game'imizin adı aynı emoji arkadaşlar. Hazır herkes buradayken, yayındayken devamlı oda moda değiştiriyorduk. Kod mod değiştiriyorduk ama şimdi böyle daha rahat. Hızlı hızlı yapıyoruz. İki yükle aldım. Evet helal olsun güzeldi. Onu artık videoda sarar sarar izlersin. <laughs>
Ne kadar komik.
Evet şimdi arkadaşlar buradaki mantık çok basit yine.
Ben şimdi Mike alacağım. Diğerleri Colt seçecek. Siz Colt'u seçin abi. İki tane emoji abi. Biri like, diğeri dislike. En geç atan veya yanlış atanlar ya da hiç atmayanlar ölecek. Sona kalan kazanacak. Çok basit yani. Easy. Çerez, patates, mayonez, ketçap. Neydi lan başka? <laughs> Suarez.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Evet, hazır verin abicim. Let's go hadi. Evet. Ya da buraları koyayım ya. Neyse başlayalım. Abi şu bana vurmadan şu yükleri şey yapın arkadaşlar. Bana vurmadan. Evet kırın, harikasınız. Çok iyisiniz abi. Hop. Şaklanarak ben şöyle atlayayım. Evet şimdi abicim emoji başlıyor. Herkes artık emoji kullanmasın. Tamam, sakin olsun. Duman gelmeden bu işi bitirmemiz lazım, tamam mı? Evet. Bir yandan da fokuslanmam lazım. Attım gitti. İlk like. Abi. Çok hızlı attılar. Göremedim ki ya. Sanki Yusuf gibi geldi bana da. Neyse dur, devam edeceğiz. Fark edemedim abi. Fark edemedim. Bir tane daha mı like atsam ya? Tamam, bir tane daha like atayım. Hop dislike. Aha. <laughs> Ahmet Ahmet Ahmet
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
İşte. Çok güzel, evet. Kandırdım Naz yarim sonunda çılgın sözlerle. Evet.
Kandırdım nazlı yari sonunda çılgın sözlerle.
Devam edelim. Hop bir like. Abi yakışıklı Buğra gördüm sanki. Aynen öyle. Siz de bana yardım edin arkadaşlar, ben göremezsem diye, tamam mı? E, devam ediyoruz. Evet, bir tane bir tane dislike daha yapıştırıyorum. Hop. Aha. <laughs> Arif G G.
Ne oluyor lan? He?
Ama bu arada kral da son attı. Kral da son attı. Sen de son attın. Sen de son attın. Devam ediyoruz abicim. Bir tane dislike atayım ya. Dislike atayım ya. Attım dislike. Vay, yemediler. Ama Yusuf sanki bir tık G G oldu gibime geldi bana. Neyse Yusuf, artık haksızlık varsa bakarsın kardeşim. Yoksa oyun bitmeyecek. Evet abicim. O zaman like atıyorum hadi. Vay iyi ama sanki ağlamak istiyor mu geç attı ya? Ben mi yanlış gördüm? Neyse. Göremedim. Şimdi tam emin olamadım. Bir daha deneyeceğim. Yapıştıralım bir tane daha. Attım. Abi aynı anda atıyor bunlar. Ama böyle bitmez ki ya. Nasıl olacak o iş? Dur bir like daha atacağım bekle. Dur dur bir like daha atacağım bekle. Attım. Aha bu sefer <laughs> Eymen G G oldu. Bak bir yandan arkadaşlar like deyip dislike atıyorum ya da dislike deyip like atıyorum. Çünkü sesle beni dinliyorlar. Kafalarını karıştırmaya çalışıyorum. Ama hadi. Aha Kit G G yok lan. Kit G G oldu galiba. Bilmiyorum ki abi ya. İkisi de aynı anda attı herhalde. Neyse bu böyle bir oyun arkadaşlar. Siz daha çok adaletli oynarsınız. Ben şu an çok adalete önem vermedim. Çünkü maksat burada zaten oyunu göstermekti. Bu mini game'i tanıtmaktı. Kimden aldın sen bunu? Kit G G oldu değil mi? Deme ya, şaşırıyoruz. <laughs> Sen bu bunu kimden gördün? Birinden gördüm, geliştirdim. Tamam.
Abi kit son attı ama ben önceden elenmiştim. Allah Allah. Hatırlamıyorum neyse ya. Onu siz izleyip bakarsınız abicim. Evet şimdi üçüncü ve sonuncu minigame'imize geldik. En az yük canı. Şimdi arkadaşlar buradaki mevzu şu. Herkes e, yasaklı üç tane savaşçı var. Hangisiydi onlar? Şimdi arkadaşlar burada yasaklı birkaç savaşçı var. Onun haricinde diğer savaşçıları alabiliyorsunuz. Yasaklı olanlar işte Hank olur, Shade olur, Shelly olur. Bir de e, atıcıları, suda gidenleri falan almayacaksınız abi. Kendinize bir savaşçı seçin. Hank olmasın, Shade olmasın, Shelly olmasın. Atıcılar, suda gidenler olmasın abi. Buradaki mevzu şu. Herkese bir tane yük verilecek. Yükü en az canla bırakan, yani yük-, yükü yanlışlıkla kesmeden en az canla bırakan kazanır. Örnek veriyorum, sen yüz canla bıraktın. Yanındaki yüz elli canla mı bıraktı? Yanındaki öldü. Sen kazandın. Mevzu bu yani. Ya da yükü kesersen yanlışlıkla sen de G G olursun. Böyle bir oyun arkadaşlar. Evet, hazırı verin, başlayalım hadi bakalım. Umarım ben direkt düzgün atlayabilirim. Ben düzgün atlayamazsam çünkü yanımdakine düşersem... Ha tamam, buradan atlarım. Adamın boşuna şeyine zarar veriyorum ya. Arkadaşlar mevzu çok basit. Önündeki yükün canını en az bırakan kazanır. Yanlışlıkla kesen olursa G G olur, haberiniz olsun. Evet buradan bakıyoruz. Kesen var mı şu an? Aa bak mesela kral kestiği için yanlışlıkla G G oldu arkadaşlar. Mevzu bu kadar basit yani, gayet de eğlenceli. Oo Kito'yu da yüzde bıraktı bu arada. Aa ağlamak istiyor da kesmiş. Aga be, Rayman de kesmiş. Derdim olsun.
Kadehler dolsun.
Kadehler do- <laughs> Evet, Eymen de gitmiş kanka. Eymen de G G. Şu adamın ye-, şeyine gelmesin, yüküne gelmesin yanlışlıkla da. Eymen de G G. Başka kesen var mı abicim? Oha! Arif'e bak, altmış sekizde bırakmış. Yakışıklı bura, düşürmen lazım. bin beş yüz çoktu bu arada. Aha kesti yanlışlıkla. <laughs> Evet, Zehra da G G oldu arkadaşlar. Çok zevkli ve Adnan'ın bulduğu zevkli oyunlardan birisidir. Evet, Kit oyunda yüz, Yusuf yüz, Ahmet Babali iki bin iki, şey iki bin iki yüz diyorum, iki yüz yirmi, Ahmet Babali G G. Ahmet Babali G G abicim. Ahmet yerinde dur. Oyalanma Ahmetciğim. Yerinde dur, keseyim seni, devam edelim. Uzun sürmesin, öyle değil mi Ahmetciğim? Evet, Yusuf yüz, Kit oyunda yüz. İkisini de kesiyoruz arkadaşlar. Kazanan Aref. Çünkü Aref altmış sekizde bıraktı gördüğünüz gibi. Yani en az canı kim bırakırsa o kazanıyor abicim. Hadi ya, bu kiti kesmem niye bu kadar uzun sürüyor abi? Bir de şey almışlar, tank almışlar, canları da yüksek. Tank gibi baksana şunların canlarına. Evet, Yusuf da kesti. Tamam, Arif kazandı. Evet, tebrikler kardeşim. Arif. C J falan Arif kazandı. Mevzu buydu yani arkadaşlar. <laughs> Bir daha bunu oynayak. Tamam arkadaşlar, bunu, bunu yayında oynarız. Biz şimdi burada videoyu da tanıtmaya çalışıyoruz yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi size üç tane yeni mini game tanıttık. Bunların bazıları işte başkasından görülmüş, almışlar, geliştirmişler. Bazıları bizden çıkma falan filan. Onlar çok mühim değil abicim. Sen mini game oynamayı seviyorsan, arkadaşlarınla ben mini game oynamak istiyorum diyorsan bunlardan birini oynayabilirsin. Hatta bu üçü bence gayet güzel. Gayet de zevkli.
Evet arkadaşlar, e, bugünlük bu videoda üç tane minigame tanıttık. Bugünlük bu kadar yeter. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bu arada videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı, abone olmayı unutmayın abicim. Adios amigos.